Tefo, gül lan biraz. Baksana nerelere geldik oğlum. <laughs>
Emirgan.
Kimden? Ezel'den mi kaptın bize? <laughs> En tepedeyiz lan, en tepede. Seyret bak nasıl yayılıyor laflar. Ya Musa! Bize iki yengen iki kola.
Yap iki yengen.
Ha, yengenler bol ketçaplı olsun. Kerpeten Ali gelince yengenlere bol ketçap koy canım, oldu mu?
Abi tanıyamadım, kusura bakma. Yap abimin yengenini bol ketçaplı.
<laughs> Nasıl? <laughs>
Harika. Peçete de iste de üstümüze dökmeyelim.
Peçeteni Tefo. Bütün İstanbul tanıyacak bizi. Bütün İstanbul tanıyacak. Hayat bir kere güldü oğlum bize. Sana da bana da.
O nasıl oluyor abi?
Sağ kolum olacaksın lan işte. Kariyerimde zirve yapacağım.
Kariyer. Nasıl bir kariyer bu?
Bugün burada başlayacak bir kariyer. Şu adamdan. Hitman'imsin oğlum benim. Bu da ilk işim.
Kayayı mı vuracağım? Ezel'le Ramiz'in haberi var mı?
Kimsenin bir şey bilmesine gerek yok. Patron biziz oğlum artık.
E ben bunu indirince çökmeyecekler mi üstümüze?
Ezel'in anlamadığı da o. Eğir gitti. Askeri kanadı çöktü. Şimdi vuracağız. Daha toparlanamadan. <laughs>
Daha erken.
Sen hala çakmadın vaziyeti Tefo. Patron biziz derken nezaketten. Onun Türkçesi patron benim. Bu da senin işin. İş gelince böyle kuş gibi cıklarsan yolda kalırsın. Çalış, kaza gibi görünecek, unutma. Somurtma lan. Sınıf atlatıyoruz sana.